Kadir, süreyi başlatayım mı?
Hadi başlat başlat, çöpleri toplayalım. Hadi Sefa, 2 tane camımız var, vitrin vardı. Ha. Bas.
O salona bir saat bile çok fazla, yarım saatte kesinlikle çıkması gerekiyor.
Perdeleri at içine. Perdeleri verelim. Ay. O neydi kız? Ayağım mı takıldı?
Ay ayağım takıldı.
Halının ucuna.
Ay.
İyi ki kafamı falan buraya vurmadı.
Nazar değdi Kadir Bey.
Al. Tüller.
Kadir, tutmasam kafanı çarpıyordum valla.
Allah razı olsun. Evet. Temizlik benim işim avcılara geldi. Avcıların tozunu attırıyor. Oh. Kız Sefa kendine mukayyet ol. Koca halıyı kaldırdı ya kız. Kör olmayasan seni, ben dedim ki aşağı düşersin. Ver bir taksa ben atayım bari, ver. Dur attığına değsin, gel gel. Ah. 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 Tutun küçük enişteyi. En azından silkelemedik demesinler.
Evet.
Evet. Bu da tamam. Onu da sildim.
Kadir, bu eski mobilyalarda bir şirinlik, bir tatlılık yok mu sence de?
Bir yeğlilik var. Şimdikiler kaba kaba şaşa, soğuk bir görüntüleri var. Hiç sıcaklık, samimiyet yok. Bunlar da sanki her an böyle Şükran teyze çayınızı gona koyup sohbet edecek. Öbürlerinde sanki böyle kibirli kibirli birileri geliyor. Etrafına bakıyor. Bir de eskiden fark ediyorum dizilerde. Perde farklı, halı farklı ama hiç kimse bunlara dikkat etmiyor. Yani sende şu mobilya var, bende bu mobilya var, yok. Kimi komşu da koltuğa oturuyor, kimisi de divanda oturuyor ama kimse bir şeyin farkında değil.
Eskiden sadece ihtiyaç karşılamak için alınıyordu mobilyalar.
Ama kimse kimsenin mobilyasına bakmıyor, sohbete geliyor. Şimdi sohbete değil, eşyaya bakmaya geliyorlar. Kız Şükran yeni tül diktirmiş, kalk da bahaneyle bir gidek. Ha, bunu mu diktirdiniz? Hı, Eltim de diktirmiş ama pek memnun değil ya. Neyse yine de siz bilirsiniz. Haftaya gidiyor aynısını o diktiriyor. Eltim aklıma girdi. Oh. Abingil her ay tül diktiriyorlar. Biz daha koltuk takımını değiştiremedik. Gelinlik koltuklarımla oturuyorum.
Koltuklarında çok fazla kir leke bir şey yoktu. Sadece toz vardı. Üzerinden tozunu alıp bezle silmesini beklerim. Silmemişse eğer bu da benim için bir eksi puan.
Kadir, ne oldu?
Anca gireriz.
Biz bunu çekecektik ama vidalı bu duvara.
Vidalı.
Sadece şu arasını alacağız Sefa. Sefa o arasını alalım.
İsterseniz tornavidayla vidayı sökelim.
Vida sökülecek gibi değil.
Tut tut tut, hiç o işe giremeyiz, tut. Vallahi daracık yer.
Abi süre gidiyor abi. Hadi itiyorum vitrini. Tamam zaten daha gitmiyor. Tamam daha gitmiyor bu kadar Sefa.
Sefa bu evden 3 saate çıkıp bizi de yukarıya mutlaka kahveye davet etmesi gerekiyor.
Ne kaldı Sefa şimdi?
Şimdi şunun üstünü boşaltacağız. Sileceğiz. Yer kaldı banyoya.
Tamam. Çok ileri götürme, kapının ağzı kirli. Buraya koyalım.
Kadir, 45 dakikanız kaldı.
45 dakika güzel bir süre.
Evet, bizim için güzel bir süre.
Tamam banyoda çok bir şey yok zaten.
Evet.
Zaten Sefa Hanım erken bitirirse bizi kahveye çağırsın diyorlardı.
Aman o kahveyi zıkkım içsinler. 2 sene sezondur kahve içiyoruz. Bitmedi gitti o kahve.
Cam silmekle toz almakla olmuyor. Oradaki zaten en önemli şeyler, yoğunlukta olan şeyler çiçekler, saksılardı. Tek tek indirip çok rahatlıkla silip tekrar yerine koyabilirdi. 1,5 saatte salondan da çıkabilirdi.
O salondan 40 dakika fazla oyalanmış. Normalde bir saate çıkması gerekiyordu. O 40 dakikayı bence kendine değerlendirebilirdi spor yaparak.
Hadi sil sil güzelce. Banyomuza geçiyoruz. Hemen şu halıyı da hızlıca bir sereyim. Hemen hemen hemen. Bak bunu da vallahi kaldırdık silkeledik. Tut ucundan. Tamamdır. Sen sağ ben selamet.
Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi banyoya gidiyoruz. Hadi artık at bezi. Kapının arkasını aldın mı yeri? Vallahi ışıl ışıl oldu. Elem terefiş kem gözlere şiş. Oh! Sesim biraz <clears throat> kötüledi, o yüzden çok fazla konuşamıyorum. Bakalım banyoda temizlik nasıl olacak? Dol kara makara dol dol. Ağzına kadar dol. Oh oh! Çok dolarsan taşarsın. Başına da işler açarsın.
Yeter Kadir Bey.
Kalk Sefa. Allah sizi kahretmesin. Yürü Sefa. Sefa kalk. Kalk kalk kız bırak. Kız bırak. Allah senin boyunu posunu. Sayın seyirciler banyoya geliyorsunuz. Haydi buyurun. Sen gelme. Banyoya. Son kaç dakika?
Son yarım saat.
Yarım saat. Son yarım saatte de iyi iş çıkar bence. Gelmeyeceğim sandınız ama hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.